Arkadaşlar merhaba. Dün akşamdan beri birçok yorum, birçok mesaj geldi. İşte manşette yazıyor, açıklanmış dokuzuncu yargı paketi falan filan. Şimdi açtım baktım. Sizinle de yanında paylaşıyorum. Galiba şöyle demişler. Ya bizim e, bu gazeteyi veya işte artık haber sitesi mi neyse nasıl okutacağız? Gündemde ne var? İşte dokuzuncu yargı paketi. Bir eleman görevlendirmişler. Demişler ki bir bak bakalım. O da girmiş böyle e, büyük gazetelerin sayfalarına. Oradaki giriş kısmını almış muhtemelen. Önemli kelimeleri kopyalamış oraya. Google'da yazdığınızda direkt bu haber çıksın diye. Altına da ne yazacağım diye düşünmüş. Herhalde hiç bilgisi de yok bu konu hakkında. TikTok'a girmiş, dokuzuncu yargı paketi yazmış veya YouTube'a girmiş. Oradaki bütün saçmalıkları haber diye paylaşmış. Başka hiçbir şey değil. Yani TikTok'a girin, dokuzuncu yargı paketi yazın. Yarım saat video izleyin. Bu haberin aynısını yazarsınız yani. Aynısını yazarsınız. Hatta daha iyisini yazarsınız yani. Ve bu habercilik mi şimdi? Habercilik mi bu? Ki yazdıklarına falan bakın hani e, üslubundan da zaten ne olduğu belli oluyor. Sadece duyduklarını yazmış. İşte dörtte dört denen, işte dörtte üçe inen, işte D S falan. <laughs> Ya bir yani ciddi bir e, gazete veya haber sitesinde böyle bir şey olabilir mi sizce? Ya D S yazan bir e, haber sitesi, ciddi bir e, gazete falan ben görmedim daha önce. Denetimli serbestlik yazarsın. Yani mesela dörtte dört yazmış ya oraya. dörtte dörtler e, olsa bile bunun sadece çift mükerrirler olduğunu da zaten bilmiyor. Çift mükerririn ne olduğunu da bilmiyordur büyük ihtimalle. İşte dörtte dört e, denilenler dörtte üçe çekilecek falan yazmış. Hiç umursamayın. Ben umursamıyorum. Ben umursamıyorum. Ha, ben alıştım bu arada. Bunlar yüzünden, bunların e, sallamaları yüzünden diyelim. Bana soruyorsunuz. Ben de gelip diyorum ki öyle bir şey yok. Biz felaket tellalı oluyoruz. Ama zaten ben e, bu YouTube ve TikTok'taki ismimi boşuna koymadım oraya. Başıma gelecekleri biliyordum yani. İsmime bakarsanız zaten beni felaket tellalı olarak e, nitelendirmenizin umurumda olmadığını, hatta beni sevindireceğini de görürsünüz. Hani bazı tipler seni onuncu köyden de kovarlar diyerek e, beni eleştirdiğini zannederken beni övdüğünün bile farkında değil aslında. Yani arkadaşlar ben bunu zerre kadar dikkate almıyorum. Yarın öbür gün inşallah dörtte dörtlerle ilgili güzel bir haber gelir. Sözüne inanacağımız, güveneceğimiz kişilerden böyle bir haber gelir ki biz de paylaşırız. Sevinçle paylaşırız. Ama bu haber falan değil yani. Benim gözümde haber falan değil. Aç TikTok'u, yarım saat içinde bu haberi birebir yazarsın. Güzel haberlerle görüşmek üzere.